Merhaba, şu anda Soğuksu Mahallesi TOKİ üçüncü etap konutlarının yapılacağı bölgedeyiz. Gördüğünüz gibi şu an bölge deprem bölgesinden farksız durumda, her taraf enkaz. Şu anda etrafta bulunan moloz yığınlarından bir şikayetiniz var mı peki?
Moloz yığınları tabii ki zaman gerektiriyor. Dünya şartları, Türkiye'nin şartları biraz ağırlaştı. Deprem dolayısıyla bunlar biraz herhalde ara verildi galiba. İnşallah düzelecek. Hemen aniden olmaz. Yavaş yavaş olacak.
TOKİ'den memnun musunuz peki?
TOKİ iyi, aşağıyı yaptı. Aşağıda evler yaptı. E, güzel oldu. İnşallah burası da öyle olacak. Ya isteğimiz bir an evvel bu moloz yığınlarının, bu şeyin kalkması, bunların güzelleşmesi yani. Başka isteğimiz yok.
E, molozlardan, çevredeki bulunan molozlardan rahatsızlık duyuyor musunuz?
Hal, hal gelince, zaman gelince temizleyecekler elbette. Rahatsız oluyor tabii insan.
TOKİ'den memnun musunuz?
TOKİ'den memnunum. Ben TOKİ'deyim aşağıda. Oh sıcacık her taraf. Rahat.
Başka
Tam dört dörtlük her şey.
Kentsel dönüşümden memnun değiliz. Fiyatlardan anlaşamadık. Fiyatlar çok düşük verdiler. Bizim elimize aldılar. Bize verecekleri evin fiyatı belli değil.
mağdur musunuz yani şu anda?
Mağduruz şu anda yani biz mağduruz. Yani yeni yapılan ev illa ki memnun oluruz yani. Ondan hani bir şeyimiz yok. İlla ki ondan memnunuz ama hani bizi fazla borçlandırdılar yani.
E, etrafta da bulunan, mahallede bulunan moloz yığınlarından şikayetçi misiniz?
Şikayetçi olamayız çünkü hani gittik buradan hani taşındık. Bu, bu kendi molozumuz da kalacak burada zaten.
Her şeyimiz TOKİ gelecek diye mağdur olduk. Bakkalımız kapandı. Bir yenilik yok. Neden yani biz de yenilik istiyoruz. Yeniliğe açık olalım her zaman. Hazır bu kadar gelmişken yani çok az bir yer. Yani TOKİ'nin şeyin kentsel dönüşüme girmeyecek kadar çok büyük bir yer değil. Yani küçücük bir yer. Burayı da alsınlar madem yani.
Teşekkür ederiz.
altmış üç yaşındayım. altmış altıdan beri buradayım. Bunlar gibi mağdur olacaksam hiç gerek yok. iki bin üç yüz lira. Yarın ne olacak belli değil. Bir sene ne olacak belli değil. Benim maaşım onların artırdığı kadar artmıyor. Mümkün değil.
Yani kentsel dönüşüm bu tarafa uğramasın diyorsunuz.
Bence uğramasın. Ben şahsi fikrim. Ay, vatandaş ne ister bilemem.
Ama yenilik olsa daha iyi olmaz mı?
Yenilik olsun da benim bütçeme göre olsun. Ben şu anda iki bin üç yüz, bir sene sonra dört bin beş yüz, bir sene sonra dokuz bin, bir sene sonra her altı ayda bir benim maaşım ne kadar artıyorsa o kadar zam geliyor. Her altı ayda bir. Nasıl alacağım ben?
Doğru.
E, alternatif göstersin bana. Beni mağdur etmesin, benim maaşımı dengeye getirsin. Tamam kardeşim, ben de isteyeyim bak. Ben ha varım, ha yokum.